Bu iş olacak. Galiba seni balıktan alacağız. Yeni bir icat çıkardım. Şu saatte, şu dakikada çıkardım.
Ustam, hep balık, hep balık. Nereye kadar? Sonunda balıktan ete dönelim dedik.
İlk defa bir kebapçıya gittiğin için ve onu da beni tercih ettiğin için çok teşekkür ederim. Şu gördüğünüz kaburga eti. Benim adım neden kaburgacı Yaşar? İşte bundan. Tüm etlerim bundan oluyor. Bu kuzu kaburga erkek eti. Şu bölge ayrılmış.
Kemiklerinden ayrılmış mı bu?
Şu bölgeyi lokum yapıyoruz. Şu bölgeyi kaburga şiş, kaburga kıyması, efsane boru kebabı yapıyor. Evet, başlıyoruz. Allah için şöyle bir baksana. Bir kat et, bir kat yağ. Bir kat yağ, bir kat et, bir kat yağ. Şurada ne görüyorsunuz?
Lokum.
Lokum. Önce lokum mu yapıyoruz?
<laughs> Lokumu yap.
Lokum yapalım. Hazır mıyız?
Hazırız. Oo.
Orkinos balığı değil bu. Yaşar Usta lokumları. Bizde terbiye olayı yok.
Terbiyesiz mi bunlar?
Hepsi terbiyesiz. İsteyene sadece tuz biber atıp veriyoruz.
Yeme de yanında yat derler ya.
Yiyelim.
<laughs>
Biz yiyelim. En azından tok yatmış oluruz.
Evet, değil mi?
Aç yattı öldü demesinler. Tok yattı da tok öldü desinler.
<laughs> Değil mi? Hiç olmaz.
Şurasını kesiyoruz. Nereye?
Kıymaya geliyor.
Boru kebabı geliyor. Kaburgayı dilimliyoruz. Ne yapıyoruz? Şöyle, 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 şöyle dilimliyoruz. Böyle.
Şişlik ayırıyor.
Tabii şişlik.
Sen devam eder değil mi?
Oo, ye beni diyor, ye.
Ay.
Bunu istediğin kadar ye. Rahatsız olmazsın bak. Ne oldu şimdi? Bu kaburga şiş. Bunu da koyduk buraya. Şimdi kuşbaşı yapıyoruz. Bu da kuşbaşı.
Evet, aldık. Üç.
Oldu üç. Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Şimdi ne yapıyoruz bunu böyle?
Ee, küçültebildiğimiz kadar küçültüyoruz.
Tabi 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 tabi. Ondan sonra zırka vuruyoruz.
Bunlar sonunda sokak hayvanlarına gidiyor.
Ka Hayır, o kaynatılıp gidiyor.
Tabii kaynatılıp sonunda.
Kaynatılıp gidiyor. Evet, yani kesinlikle. Hiç bir şey çöpe gitmez burada. Yani burada ne salatasından, ne ekmeğinden, ne etinden çöpe hiçbir şey gitmez. Çünkü sokaktaki dostlarımız çok önemli. Ne yapacağız? Böyle zırh çekeceğiz.
Aşağı yukarı tamam oluyor gibi.
Tamam.
Bile bayağı da yorduk seni.
Vallahi yorulmadan bir şey olmaz.
Hep el kararı, göz kararı değil mi?
Tabii ki. Tabii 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 tabii. Hafifte ne atıyoruz?
Ha.
Kapya biber.
Biber.
Tabii.
Acı mı bu bu?
Tatlı.
Tatlı.
Kaburga kıyması. Böyle yani
Uğraşacaksın bunu böyle güzel güzel olana kadar değil mi?
uğraşacaksın abi. Uğraşmazsan olmaz. Bunu da yaptık.
Evet. Dört oldu.
Dört oldu. Şimdi boru kebabına geliyoruz.
O boru kebabının şişi de böyle bir kalın yani. Evet. Bu da ne oldu? Beş oldu.
Beş oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Bunları pişiriyoruz.
Bunları e, lokumu, kuşbaşını, kaburgayı tuzlayıp, biberleyip pişiriyoruz. Derya abi biliyorsunuz balık hastası. Balık hastası olduğu için benim de ona balığa benzer bir şey yapmam lazım. O zaman ne yapmam lazım?
Ne yapman lazım?
Yeni bir icat çıkardım. Şu saatte, şu dakikada çıkardım. Steak var ya steak, şişte steak çıkardım.
Aynen. Oo. Bundan sonra gelen burada bunu yiyebilecek mi?
Yiyecek. Senin için yiyecek.
<laughs> Eyvallah.
<laughs> Evet, başlıyoruz.
Derya deniz steak.
Derya deniz steak. Ne yapıyoruz? Bakın şöyle. Şöyle.
Dövdük, dövdük, dövdük.
Dövdük. Şimdi ne yapıyoruz? Şişliyoruz.
Dövmedik aslında, okşadık.
Okşadık, evet. Ve evet. Şişte steak. Usta yeni bir icat çıkardık. Şişte steak.
Ya zaten bunu boş ver ya pişirmeyi. Baksana lokum gibi bu.
Ya bu ye beni diyor.
Otur, otur ye ya.
Çiğ çiğ ye beni diyor ya.
Yemin ederim baksana. Hiçbir şey yok. Bir tek tuz mu ekeceğiz buna?
Sadece tuz.
Sadece tuz.
Sadece tuz. Önce kaburgayı tuzluyoruz. Biberliyoruz.
Evet.
Az önce toplu topluydu. Bakın nasıl oldu.
Evet.
Ve şimdi kuşbaşıya geldik. Biberledik. Lokum. Lokuma geldik. Ve şimdi lokum siteye geliyoruz. Yeni icadımız.
Bunu dövmeden az pişmiş, çok pişmiş isteğe göre değil mi?
Ne yapıyoruz? Evet tabi tabi. Bakın şöyle biberini de atıyoruz.
Ve Derya Deniz steğimiz de burada pişiyor. Bakın şimdi ne yapıyoruz? Çeviriyoruz. Önce kuşbaşıyı çeviriyoruz. Bakın. Çevirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Lokum kaburgayı çeviriyoruz. Çevirdik. Şimdi lokuma geldi sıra. Onu da böyle. S geldi. Evet. Önemli kısma geldik. Yeni icadımız Derya Deniz steak. Derya Deniz közde steak. Pardon.
Oo, ne oldu bu ya?
İşte bu.
Ne oldu bu ya?
İşte bu.
Gerçekten derya deniz oldu vallahi.
Derya Deniz közde steak. Menüde var artık.
Var artık değil mi?
Evet. Çektik gördüğünüz gibi.
Salataları da yanında hazır.
Evet. Bu balık tutmaya benzemez.
Evet, hafif hafif değil mi?
Bu iş olacak. Galiba seni balıktan alacağız.
<laughs> Kebaba geçeceğiz.
Kebaba geçeceksin gibime geliyor.
Baba oltaya gel.
Vallahi Derya Deniz çok güzel gidiyor. Muazzam bir şey. Gerçekten de böyle bir steak efsane ya.
Bence tamam o.
Bir de bizim şu özelliğimiz var.
Bence tamam o.
Bizim steğimiz aylarca veyahut yıllarca beklemiyor.
Taze taze geliyor gidiyor.
Marinada beklemiyor. Bizimki günlük kesim, anında şişe takılıp pişiyor. Gördüğünüz gibi bundan sonra menüye ekliyoruz. Gerçekten de muazzam oldu. Evet, hazırız. Bir kaburgadan altı çeşit çıkardık.
Gösteriyorum. Ama bir şey olmalı değil mi?
Emmi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Dayı bu iş e, yarım kesiyorum ama Adana kebabı böyle yenir. Alacaksın elle. Bunun şifası elde.
Sen nereden çıktın kardeşim ya?
Bu, <laughs> bu kim?
Bunu, bunu bana bu Yaşar emmi mi öğretti?
Bu benim yeğenim.
Öyle mi?
E böyle sofrayı buldu mu dayanamaz.
Köyün, köyün, köyün.
Bak, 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 bak.
Sofrayı buldum dayanamaz.
Ha bakıyor. Hop. Oo. <laughs> Gitti lan. <laughs> Ne yapıyor?
Bu böyle.
Gel gel.
Sofrayı gördü mü dayanamaz. Gelir yer gider.
Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Allah Allah. Adam gitti abi.
Öyle. O böyle, o böyle bak.
Biz hala konuşuyoruz abi.
Biz yemeye, yemeyenin malını yerler.
Konuşmamak lazım. Konuşmak. Aynen.
İşte bak gel ye, gel.
Evet abi.
Gel ye.
Bak.
Gel ye.
Abi. Şimdi çiğnemeye gerek yok. Bunu dilinle bile ezip yiyebilirsin. Bence on numara. Harika.
Bir de senin bu siteğine bakalım ya.
Her şey. Ben siteye merak ediyorum. Bir Birçok şalgam içtim. Bir sürü yerde içtim. Ama inanılmaz güzel. Bir de buz gibi harareti de alır bu yani.
Bu şalgam, bu şalgam Yaşar Usta şalgamı.
Öyle mi?
Evet.
Bunu da sen yapıyorsun.
Evet.
Ya seni var ya tebrik ederim ya.
Teşekkür ederim.
Süper olmuş. İnan bana süper olmuş.
Nasıl kebaplar emmi?
<laughs> Aynen.
Ben Yaşar amcamın öncelikle yeğeni, ondan sonra da bu e, film dizi platformunda ufak da olsa bir yerimizi almış.
Oo, Allah için nasıldı?
Ya sen haklıymışsın kardeşim Mami ya.
Abi öyle yalan mı söyleyeyim, elle yenir.
Yemin ederim haklıymış ya.
Çatal bıçak bu işin tadını kaçırır. Bunu bize Yaşar emmimiz öğretti.
Evet.
Ama gerçekten de öyle.
Sen bir kıyma yemeye göstersene bize. Nasıl kıyma yenir?
Ben mi?
He.
Tabii evet.
Mami hemen şu an bize Türkiye'ye kıyma Adana kebabı nasıl yenir gösterecek.
Tabii kesinlikle.
Evet, bekliyoruz.
Abi bak. Boruyu kopardık. Bak şimdi bak.
Tövbe estağfurullah.
Abi boru kopmadı mı?
<laughs>
Koptu.
Koptu.
Bak arasını açtık abi bak.
Doğru. Açtın.
Arasını açtık bak.
Bak açtın arasını.
He.
Ha, boru kebabının arasını açıyorsun.
Tabii.
Tabii.
Bak bekle abi.
Dinle abi, bekle.
Soğanı doldurdun araya.
Bekle bak.
Biberi unutma, biberi unutma Mami.
Hani abi biber nerede? Bak. Acı biber. Adana'nın acısı. Kebabı. Biz bunlarla büyüdük abi.
Çünkü biz acılarla büyüdük.
Kesinlikle.
Acıların çocuğuyuz.
Öyle. Koyduk. Limon ufaktan da bir limon sıkarsak çok güzel olur. Ve limonumuz burada.
Sık, sık.
Tamam ha bak.
Oh, işte bak.
Önemli. Bak. Bunu dürdür.
Dur.
Bak dur. İlk sen ısırmak ister mi abi?
Yok.
Ben mi ısırayım?
Sen ısır bir bak.
Tamam abi. Bak.
Suları akıyor. En önemlisi o değil mi?
Bak.
O akacak mı? Konuşamıyor. <laughs> Konuşamıyor.
Tadından konuşamıyorum bak.
Ha, akıyor.
Bu yağları elde göreceğim abi.
Ha.
Olmazsa olmaz.
Kesinlikle.
Bileğe kadar gelecek. Değil mi?
Sonra ne var?
Yok.
Bizden bu kadar. Gerisi anlatılmaz, yaşanır. Gelip Kaburgacı Yaşar'da bunun tadına varmak için yaşamanız gerekiyor. Hepinizi bekliyoruz. Söyleyecek bir şey yok.
Evet abi, evet.
Tabii arkasından şalgam içilir.
Hadi canım, hadi.
Hemen yemeğe devam edin. Afiyet olsun size.
Sana da afiyet olsun. Bak hele iki masada mı yiyorsun?
Ha, ne yapayım oğlum?
Görüyorsun değil mi? O masadan bu masaya geliyor. Evet.
Peki. Yaşar Usta nasıl oldu? Kısa özet.
Yaşar, Yaşar Usta nasıl oldu?
Hatta böyle üç kelimeyle, dört kelimeyle özetlersek.
Bunu, bunu anlatırsam sabah olmaz.
Değil mi?
Yaşar Usta için sabır, sebat, kanaat, şükür çok önemli.
Doğruluk, dürüstlük önce gelir. Yaşar Usta için asla ve asla yemediğim bir şeyi kimseye yedirmem. Hiçbir zaman insanları cebime bakmam, kalbini kazanırım. Cep çabuk biter ama kalp ömür boyu olur.
Efendim, Yaşar Usta özetledi. Ben ilave ediyorum. Hayvan sevgisi ve yaşlılar sevgisi üst düzeyde bir adam. Belli. Sağ olsun birçok insana da yardım ediyor. Onu da biliyoruz ama onları o söyleyemiyor, ben söylüyorum. Efendim bu hafta burada Adana'da her zaman balık bekliyordunuz benden. Bu sefer size kebapla geldim. Şimdi o kebabı kapattıktan sonra sizin yanınızda utanıp yiyemiyorum. Biraz sonra bunların hepsine dalacağım.